Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeniden Survival'a başlıyoruz. bir on dokuz ikide. İlk defa Survival dünyası açacağım. Evet, oyun modumuz hayatta kalma, zorluğumuz zor. Biliyorsunuz hiçbir seed'imiz yok ve yeni dünyamızı oluşturalım. Umarım güzel bir dünya gelir. Ve güzel dünyamızda gelişmeye devam, gelişmeye çalışırız. Evet. Evet, çok güzel bir yerde <laughs> başladık cidden. O taş kazmamız çıktı. Şanslıyız. Baştan taş kazma çıkması acayip şanslı. Hemen odun kırarak başlayalım. Arkadaşlar video başlamışken şunu da söyleyeyim. Ee, bu, bu videoların devamı için kanalıma, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Uzun zamandır videoda gelmiyordu kanala. Nedenini soracak olursanız açıkçası okulla uğraşıyorum yani. Ee, okula gidip geliyordum, sıkıntı. Ama bundan sonra artık videolarımız aksamayacak. Kaldığı yerden devam edeceğiz. Şimdi bir maden girişi gibi bir yer arıyorum. Demir falan bulmak için ama. Biraz da okyanusa baktım. Belki gemi, e, batık gemi falan bulabilirsek gidip tutlarız hemen. Demir falan çıkar içinden, güzel. İlk günden gelişiriz hızlı şekilde. Şu inekleri bir öldürelim. Tamam, güzel. Etimiz var şimdilik. Aha, taş. Güzel, maden girişi. Oo. İyi ki atlamadım. Direkt atlayacaktım ya. Bakalım demir falan yok gibi ya. İnmeye... Buraya şimdilik inmeyelim. Kalsın burası. Oo, çok güzel. Tamam. Şu koyunu da öldürdükten sonra yatağımız hazır. Çok güzel. İlk günden yatağımızın hazır olması önemli. Şimdi hemen şuradan birazcık taş toplayalım. Bir örümcek sesi alıyorum. Yakında örümcek var. Galiba tam alt tarafında. Bir koyun daha var.
Biraz taş toplayalım. Bugün çok bir şey yapmayı düşünmüyorum aslında yani ilk günden. Sadece hmm, böyle küçük bir baraka tarzı bir ev yapabiliriz. Biraz taş toplayalım o yüzden bir stek kadar falan. Şu koyunları da öldürelim. Yemek sıkıntımız olmasın. Bakır şimdi değil arkadaşlar. Bakır toplamayacağım şimdi. Bakalım kırk beş tane yeter. Koyunlar nereye gitti? Neyse salalım koyunlar şimdilik. Şurada aslında madenin devamı var. Bir bakalım. Bak, kömür. Kömür çok iyi. Kömür yemek pişirirken, maden pişirirken illaki lazım olacak yani. Çok toplayalım. Ki sonrasında sıkıntı çekmeyelim. Bir tane çalışma masası yapalım. Çubuk yapacaktım, sonra otuz tane çubuğu gördüm ve vazgeçtim. Oo, madene ineyim diye düşünmüştüm ama aşağısı kalabalık. O yüzden vazgeçtim. İskelet hayır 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 hayır. Öldüm mü? Oo çok güzel. Şu açıkta bir yerde demir falan yok mu ya? Madenin sonuna gelmişiz. Ben hepsini meşale yaptım. Tamam. Aslında şöyle bir şey yapalım. Çalışma masamız koyalım. Aslında odunların hepsini çevirmeseydik duman fırını yapabilirdik. Neyse biz bu kömürleri toplayana kadar pişer zaten o da. Güzel beş seviye olduk bile.
Tamam. Burada kömürler bitti. Şimdi bu kadar et yeter. Şuradaki kömürlere de dalalım. Akşam oluyor galiba. Sıkıntı yok zaten, yatağımız var. Birkaç e, bölüm içerisinde köylere de girişmeyi düşünüyorum. Çünkü köyler olmadan gelişmek çok mantıksız ve zor. Bir de köylüler geldikten sonra zaten açlık sorunumuz ortadan kalkacağı için köylüler önemli yani. Tamam. Şuradan da çıkalım artık. Bir de demir falan da bulsak güzel olacaktı da. Neyse onu sonra buluruz artık. Şimdi ev yapmak için güzel bir yer bulalım. Güzel böyle düzlük bir alan bulabilirsek güzel olur. Bulamazsak da artık biraz ağaç kırıp alan yaratırız kendimize. Aslında şu ada güzel gibi ya. O adaya yerleşebiliriz. Tamam. Şu adaya bir bakalım. Güzel şeker kamışlar var. Çok iyi. Onları da alırız. Şeker kamışı lazım olacak. Güzel. Bu ada iyi gibi ya. Şu üst tarafını düzledikten sonra kullanılabilir. Bir çalışma masasını fırına koyalım. Pişsin şurada. Onlar pişerken gidip şuradan birazcık daha odun kıralım. Ki duman fırına çevirelim hemen. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı hızlı gelişiyoruz. Sizin beğenilerinizle bu seri hızlı hızlı gelmeye devam edecek inşallah. Yani beğenmeniz cidden çok önemli. Bu arada duman fırını yaptıktan sonra şöyle bir yapalım. Ee, hemen şuradan duman fırını yapalım. Bir tane de tekne yapalım. Gezintiye çıkalım. Yani gezinti değil de aslında. Sağımıza solumuza ne var bir bakalım.
Şöyle sandığımızı da buraya koyup bir dolduralım içine. Bir yatağımızı da yapalım. Tahta kalsın yanımda ya. Hemen şurayı da hızlıca bir aydınlatalım. Gece olmadan. Ne kadar hızlı aydınlatırsak bizim için o kadar iyi. Tamam, güzel. Şimdi teknemizi atlayalım ve şuraya doğru birazcık açılalım. Hemen F beşe basıyorum ve şu açıyı tutturduktan sonra güzel. Biraz arayalım bakalım ya. Daha doğrusu ben bir şey aramıyorum şu an yani. Böyle bir etrafta bir dolanalım diye çıktım. Ama bir şey bulursam güzel olur yani, bir gemidir. Ne bileyim, boğulmuş zombilerin olduğu yerler olabilir. Eğer gemi bulursak hazinesine de gideriz. Oradan ekstra demirlerle birlikte zırh bile çekebilecek kadar demirimiz olur. Ama gemi yok gibi. Şu anlık gözükmüyor yani. Neyse. Hazır gece oluyorken yavaş yavaş geri dönelim. Çok da şey yapmayalım yani, uzaklaşmayalım. Koordinatlarını almadık çünkü. Koordinatlarını alalım. Bir gidip uyuyalım. Ondan sonra biraz daha gezintiye çıkmayıp videoyu bitirebilirim aslında ya. Evet, sabah yap, e, gidip uyuduktan sonra videomuzu bitirelim. Sonra sizin beğenilerinizle birlikte sonraki bölümümüzde keşfe çıkabiliriz. Teknemiz burada kalabilir. Şu fidanları alalım, fidanlar önemli. Meşale atalım. Şöyle bir uyuyalım. Güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz videomu beğenin ki daha fazla, e, bir sonraki bölümümüzde gemi arayalım. Yani batık gemi arayışına çıkalım okyanusta. Dibimizde okyanusun olması bizim için büyük bir şans. Oradan gidip hmm, hazine falan da lootlarız. Yani bir sonraki bölüm güzel geçecek gibi.